Bugün şöyle bir baktım da babama. 83 yaşında hayatı solmuş. Saçlar bembeyaz, yüzü kırışmış. Yıllar neyi varsa elinden almış. Ayağa kalkmaya takat kalmamış. Görmeye gözündeki feri tükenmiş. Çorbasını, suyunu içemez olmuş. Yıllar neyi varsa almış götürmüş. Yaradana isyan eder, al der canımı. Muhtaç etme kimseye, akıt kanımı. Bu halimle görmek istemem yarını. Nasip et bana ölümün en hayırlısını. Her baba gibi o da benim kahramanımdı. Dar günümde Hızır'ım, can yoldaşımdı. Rabbim çektirme babama, ver şifasını. Bu halini görünce yüreğim parçalandı.